Arkadaşlar merhabalar. Bugünden itibaren kendimi kaybettim. Evet, kendimi kaybettim. Hangi konuda? Gazze'de yaşanan katliamlar konusunda, insanlık dramı konusunda kendimi kaybettim ve dün akşam gerçekten artık gazetecilik kimliğimi, yazarlık kimliğimi bir kenara bırakarak böyle adaletin, böyle işte Birleşmiş Milletler'in, böyle uluslararası hukukun, adaletin vesaire filan yani açıkçası saydırdım. Bunu söyleyeyim. Neden? Çünkü gerçekten gelen görüntüler beni çok sinirlendirdi. Diyorum ya, hani sizlere şiddet önermiyorum. Sizlere o görüntüleri göstermek istemiyorum. Çünkü psikolojiniz bozulur. Ve dolayısıyla oradan gelen görüntülere, haberlere bakıyorum. Bir gazeteci olarak, bir yazar olarak gerçekten kelimelerle ifade edecek bir durum göremiyorum. Ya da bunları kelimelerle ifade edemiyorum. Sözün bittiği yer. Şimdi neyse buraya kadar kendi sistemim. Bugün size değerli dostlar e, özellikle bu İsrail içerisinde yaşanan çekişmeyi, çatışmayı, ayrışmayı anlatacağım. Çünkü evet zaten güçleri yetiyor. Çok orantısız bir güç kullanıyorlar Gazze'ye. Bunu tamam duyuruyoruz, anlatıyoruz ama İsrail'de her geçen gün yeni bir gelişme oluyor. Yani İsrail'de herkes bu zulmü onaylamıyor. Bu orantısız gücü onaylamıyor. İçeride büyük çatışmalar, çekişmeler var. Bakın çatışmalar ve çekişmeler diyorum. Çatışmalar şöyle, özellikle Netanyahu hedefte. Bazı gruplar geçtiğimiz günlerde Netanyahu'nun konutuna dayandı ve çok ağıza alınmayacak çok ağır sözler sarf ettiler, sloganlar attılar. Ve dolayısıyla böyle bir savaş ortamında, onların tabirini kullanıyorum, savaş ortamında içerideki cephe çöküyor. Bunu söyleyeyim. Bir kısım insanlar, yani yakınları rehine alınan insanlar bu bombardımanın durdurularak o rehinelerin derhal İsrail'e getirilmesini ve barış ateşkes yapılmasını öneriyor. Bu konuda ciddi şekilde hiddetliler, kızgınlar ve dolayısıyla hükümete ateş püskürüyorlar. Bir kısım, bakın bir kısım halk ise genel olarak bu bombardımandan rahatsız. Evet, isteyenler var mı? Var. Bir e, kesim de ağır bir şekilde buranın bombardıman edilmesi, yok edilmesi, Gazze'nin işgal edilmesini savunan kesim de var. Hatta daha ileriye gidenler de var. Kim? Bir bakan çıktı dedi ki Gazze'ye atom bombası atalım, nükleer silah kullanalım dedi. Bakın bunu gizlemiyorlar, artık saklamıyorlar. Hatırlayın on sekiz gün önce, on sekiz gün önce video analiz yapmışım. Demiştim ki İsrail'in son çılgınlığı nükleer silah. Bazıları yine hemen orada yoruma başladı. E, dedi ki ya nükleer silah da kullanılmaz vesaire filan. Bakın bu çılgınlık dedim, çılgınlık. İsrail böyle bir çılgınlık yapabilir mi?
Bekası tehlikeye düştüğünü gördüğünde yapar. Bakın yapmaz demeyin, yapar. Şimdi dolayısıyla İsrail ister nükleer kullansın, ister orantısız güç kullansın, ister Gazze'yi yerle bir etsin. Açık net söyleyeyim, ölümler üzerinden dünya tarihinde savaş kazanan e, devletler görülmemiştir. Eninde sonunda o ölümler, o sivil ölümler gelir kendini bulur. Burada sivil ölümler derken, bakın özellikle vurguluyorum. Bazı arkadaşlar ya itiraz ediyor, ya ne sivili, İsrail'de sivil mi var? Hayır. Siviller hangi ülkede olursa olsun, hangi dinden, hangi ırktan olursa olsun siviller asla öldürülmez. Çocuklar öldürülmez. Dolayısıyla bunu böyle kabul etmek lazım. Din, iman şimdi onlar yapıyor diye Müslümanlar da mı yapacak? Asla böyle bir şey tasvip edilemez. O yüzden üzerine basa basa e, çiziyorum. Şimdi değerli dostlar, bakın İsrail'deki durum kırmızı çizgileri sonsuza dek açtı. Yani burada kırmızı çizgi falan kalmadı. Bunun karşısında İslam dünyası perişan, darmadağınık. Ha nereden medet umuyorlar? İsrail'deki iç çekişmelerden medet umuyor e, İslam dünyası. Amerika'daki gösterilerden medet umuyor. Fransa'daki, İngiltere'deki, Almanya'daki yani ecnebi ülkelerdeki tepkilerden medet umuyor. Her türlü yasağa rağmen, her türlü protesto hakkını yasaklamaya rağmen Avrupa ülkelerinde Avrupalılar sokağa çıkıyor, protesto ediyor. Bakın e, kırıp dökmeden, e, bir yerlere saldırmadan demokratik hakkını kullanıyor. Ama bizim İslam dünyası dediğimiz coğrafyada bazı devletler bırakın protestoyu. Bakın eğlence düzenliyorlar. Yetmiyor. İsrail'e silah taşıyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri. Bakın silah taşıdı. sekiz uçak silah mühimmat götürdü. Şimdi böyle bir İslam dünyasından bahsederken ya batsın böyle İslam dünyası dediğimizde ya hocam işte biraz ağır oluyor. Ne ağır oluyor? Daha da beterini söylüyorum. Daha da ağırını, hatta hakaret edesim geliyor. Hatta küfür edesim geliyor. Bunun İslam'la alakası yok. Yani İslam dünyasıyla İslam'ın e, aynı şey değil. İslam dünyasındaki ruhsuz, korkak, köle e, insanları kastediyorum. Liderleri kastediyorum. O yüzden öyle İslam dünyası diye diye kendimizi avutmayalım. Kimse kusura bakmasın. Çünkü bir şey yapmıyor. Hepsinin ipleri Avrupalı'nın elinde, Amerika'nın elinde. Getirmişler, ekonomik olarak kendilerine bağlamışlar, finansman olarak kendilerine bağlamışlar, siyasi olarak kendilerine bağlamışlar. Onları bir güzel okutmuşlar, üniversitelerinde getirmişler, o devletlerin başına yerleştirmişler. Sonra biz İslam dünyası vesaire filan. Evet, herkes böyledir demiyorum.
İçlerinde iyi insanlar vardı. Maalesef onları tırnak içerisinde diktatör diyerek silip attılar, devirdiler, darbe yaptılar. Ve maalesef bizim ülkemizde bazılarına ön ayak da oldu, yardım da etti. Şimdi o yüzden kusura bakmayın, ben doğruya doğru, yanlışa yanlış derim. Orta Doğu'da, Orta Doğu'da Müslüman devletler dediğimiz devletleri yönetenlerin Müslüman olduğundan şüphe ediyorum. O yüzden İsrail'in içerisindeki kaos ve kargaşa umarız alevlenir ve özellikle de Netanyahu'ya yapılacak bir darbe. Onu geçtiğimiz günlerde video analiz olarak sizlere ifade ettim. Bir darbeden bahsediliyor. Çünkü sokakta sadece halk karşı karşıya gelmiyor ki. Dün e, Netanyahu taraftarlarıyla e, muhalefetteki taraftarlar birbirine girdiler. Dolayısıyla da burada İsrail polisi çok sert önlemler aldı. Sert tedbirler uyguladı. Yine orada Siyonist Yahudiler, Siyonist olmayan Yahudiler hepsi birbirine karışmış durumda. Ve dolayısıyla burada birlik beraberlik yok. Ülke içerisinde net şekilde birlik beraberlik yok. Bir ülke savaşa girdiğinde eğer içeride birlik beraberlik yoksa, gruplar birbirine girmişse ve iktidar bunları bir çatı altında toplamayı başaramıyorsa emin olun iç cephe çökmüş demektir. Yani en tehlikeli olanı. Şimdi evet, her geçen gün Gazze adım adım işgal ediliyor. Çünkü inanılmaz orantısız bir şekilde bombardıman var. Ve dolayısıyla bugün ortaya çıktı ki bazı devletleri Hamas'la eşdeğer, eşleştirerek, özdeşleştirerek Hamas adı altında Gazze'lileri, Gazze'de yaşayan iki buçuk milyon insanı o özdeşleştirdikleri ülkelere gönderme planı var. Bunların içerisinde Türkiye'de var, Mısır var, işte bir kısım İran var vesaire filan. Bu olmayacak. Yani Gazze'yi boşaltın, oradaki siviller tamamen gitsin. Biz Gazze'ye çökelim, Gazze'deki gaz sahalarına, petrol sahalarına çökelim. Böyle bir dünya yoktur. Buna sonuna kadar direnmek lazım. İki, şimdi İsrail'de sadece halk değil, aynı zamanda bakın güvenlik kuvvetleri arasında da ciddi ayrışma var. Niye diyeceksiniz? İsrail'de Netanyahu'nun geçtiğimiz günlerde attığı tweet hala e, silinse de hala etkisi devam ediyor. Ne dedi? İşte ben e, ordu, Mossad, e, iç istihbarat bana bilgi vermedi. Yani yedi Ekim'deki bu e, Hamas baskınıyla ilgili bana bilgi vermedi. Dolayısıyla onları e, kötüleyen bir tweet attı ve sonra sildi. O hala devam ediyor. Ordu Netanyahu'ya diş biliyor, küskün. Yine istihbarat örgütü küskün ve aynı zamanda bunlar Netanyahu'nun bu yüksek yargı reformunu hayata geçirmek istediğinde sokağa inip e, nümayiş yapan kişiler, yani hem istihbarattan hem de ordudan halka katılıp Netanyahu karşıtı eylemlere katıldılar. Dolayısıyla burada bir e, iç kargaşa, kaos var. Bu giderek alevleniyor. İki, Şimdi dünyada artık Filistin'de gerçekleşen bu katliamlara duyarlı bir kitle oluşmaya başladı. Sesler daha yüksek çıkıyor. Mesela Washington'da ciddi bir gösteri oldu. Yine e, Endonezya'nın başkentinde ciddi bir gösteri oldu. iki buçuk milyon insan katıldı. Yine yasaklara rağmen Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İngiltere'de ciddi protestolar gerçekleşiyor. Yine Türkiye'de tabii zaman zaman e, İslam ülkelerinde doluyor. Tabii e, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri hariç. Dolayısıyla İsrail'deki bu iç çekişme kaos İsrail'in yenilgisini hazırlayabilir. Eğer iyi bir propaganda yapılırsa, bu mazlumların sesi iyi bir şekilde dünyaya duyurulursa, bakın dinine bakmadan, ırkına bakmadan herkese bu zulmü anlatabilirse İslam dünyası, kendisi bir şey yapamıyor. Hiç olmasa batılı kamuoyu, batı kamuoyu e, bunu gündeme getirebilir. İşte işin tuhaf yanı şu. Bakın merhameti kimden dileniyoruz? O batılı e, sivil toplum kuruluşlarından ya da batılı işte insaflı insanlardan. Yani İslam dünyasının geldiği hal bu. Sonra vay efendim İslam dünyasına niye laf ediyorsun? Ne İslam dünyası kardeşim? Ne İslam dünyası? Yok böyle bir şey. Bakın diyoruz ki hakkıyla ha, gidin topyekün birlikte İsrail'e savaş açın demiyoruz. Buna gelmeden önce yapılacak tedbirleri ben tek tek sizlere sıraladım. Çözümünü verdim. Bunları yapsınlar. İsrail bu saldırıları aynı gün durdurmak zorunda kalır. Neydi onlar? Kardeşim petrolü dolarla değil, milli paralarla sat. Kardeşim City of London'da e, yine Amerika'daki e, o para babalarının bankalarından paralarını çeksinler. Arap ülkelerini yönetenler. Bakın aynı gün bu bombardıman durur. Yine e, İsrail olan anlaşmaları iptal etsin Birleşik Arap Emirlikleri ve diğer ülkeler ve tüm büyükelçileri, diplomatik misyonları İsrail'den çeksinler, İsrail'inkileri de göndersinler, bu savaş durur. Bunun yüzlerce e, çoğaltabiliriz bu şeyleri. Yine Türkiye'nin mesela Kürecik üssünü, radar üssünü kapatsın, İncirlik'i kapatsın. Her İslam ülkesi elindeki kozu kullansın. Emin olun İsrail hizaya gelecek. Bakın burada zaten haksız bir, hukuksuz bir işgal var. Burada bir sivil katliamı var. Yani bunlara iyi bakmak lazım. Biz diyoruz siviller ölmesin, çocuklar ölmesin, barış olsun vesaire filan ama bunu sağlayacak, bu ateşkesi sağlayacak küresel bir kurum da kalmadı. O yüzden İsrail içerisindeki bu kaos, kargaşa Allah'ın da yardımıyla yani bu devam eder, bu tetiklenir. Dışarıdan da tepkiler artarsa bu katliam durabilir. Yoksa açık net şekilde şunu söyleyebilirim. İsrail durmayacak. Dünya umurunda değil, tepkiler umurunda değil. Özellikle devletler zaten tepki göstermiyor. Hala utanmadan Avrupalı eski başbakanlar bile destek için İsrail'e geliyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben diyorum ki insanlar aklını yitirmiş, devletler aklını yitirmiş, kamuoyu aklını yitirmek üzere. Yani bunlar sanki normalmiş gibi davranıyor insanlar. Çok anormal şeyler oluyor. Bakın ölümleri söylüyorum size. Bugüne kadar on bin Filistinli ölmüş. on bin Filistinli. Tabii bir can da candır. İsrail'e haksız yere ölen sivil de bir candır. Ve dolayısıyla Filistinli olan bir can da candır. O yüzden masumlar, hiçbir suçu günahı olmayan, başkalarının kirli oyununa, kirli oyunu yüzünden ölen her insan masumdur. O yüzden bu ölenlerin, on bin ölen insanın, Filistinlinin dört bin beş yüz civarındaki e, kısmı çocuk yani. E yazık günah ya. Böyle bir dünya nasıl olabilir? Böyle bir Birleşmiş Milletler, böyle bir e, uluslararası hukuk, hak nasıl olabilir? Yani o yüzden normal değil diyorum ve tweet'i de artık çıldırdım. Bıraktım gazeteciliği, yazarlığı bir kenara. Ya yeter ya, yeter yani yeter diyebileceğimiz noktaya geldik. Değerli dostlar, kusura bakmayın. Bugün belki analiz gibi olmadı ama içimi döktüm. Ee, umarım e, mazur görürsünüz, hoş karşılarsınız. Aynı zamanda da bir durum özetlemesi yaptım. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek, görüşmek üzere. Hoşça kalın.